Merhabalar herkese. Demigod kanalına tekrardan hoş geldiniz. MTG Arena'nın yeni seti Foundations ile tanışmaya 2 haftadan az bir süre kaldı ve set hakkında artık genel bir fikre sahibiz. Bu videoda bu sette tanıtılan 5 evren geziciyi tanıyacağız ve farklı formatlarda hangi kartlarla birlikte kullanılabileceklerine ve olası kombolara dair kısa öngörülerde bulunacağız. Hadi başlayalım. Bu serideki son evren gezicimiz Chandra, Ateş Şekillendirici. 2 kırmızı, 7 mana ve 6 sadakat puanı ile oyuna giriyor. Artı 2, 3 kırmızı mana ekle. Kütüphanenin en üstündeki 3 kartı oyundan ihraç et, birini seç ve bu tur o kartı oynayabilirsin. Artı 1, kontrol ettiğin hedef bir yaratığın kopyası olan bir pul yarat ve bu pul savaşa hazır. Tur sonunun başında bu pulu feda et. Eksi 4, Chandra, hedeflediğin herhangi sayıdaki yaratık ve evren gezici arasında dilediğin gibi bölüştürerek 8 hasar verir. Biraz pahalı bir kart ve çok fazla oyun planına uygun olduğunu söylemek zor. İzzet Kontrol belki Gruul destelerinde görebileceğimizi düşünüyorum. Ancak anlık büyüler ve büyülerin kullanıldığı destelere çok uygun. Standart formatta Gruul destelerde hali hazırda böyle bir combo vardı. Enduring Vitality tüm yaratıklara mana üretmenizi sağlıyor. Storm Splitter her anlık ve normal büyülerde kendinden bir pool yaratıyor ve Druid da macera kısmında destenin tepesindeki iki kartı ihraç edip oynamanızı sağlıyordu. Chandra artı 1 yaparak Storm Splitter'dan bir kopya yaratabilir veya artı 2 ile bir kartı oynamanıza yardımcı olabilir. Bundan sonra oynayacağınız ucuz büyülerle bir sürü pool yaratık yaratarak tek seferde maçı kazanabilirsiniz. Yine limited formatta Chandra bu yaratıkların pool versiyonunu yaratıp hemen saldırabilir yeteneği ekleyebilir veya sadakati 4 eksilterek yapılacak ve istediğimiz şekilde dağıtabileceğimiz 8 hasarın etkisini 2 katına çıkartmamızı sağlayabilir. Ancak ben Chandra'nın hem standart hem de limited formatta kolayca kullanılabilecek bir kart olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tale of Tamiyo ve Chandra kombosu kulağa mantıklı geliyor. Tale of Tamiyo 4. kısma geldiğinde mezarlıktaki tüm anlık ve normal büyüleri kullanmamızı sağlıyor. Burada Chandra'nın sağladığı ekstra 3 mana bunları tekrar kullanmamızı ve kopyalamamızı sağlayabilir. İlginç bir combo olacağından eminim. Ama maalesef ki nadir de göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.